Furkan, Ağustos'un ortasında neden hırka giydin diye soranlara. Siz hiç İstanbul ayazı ruhunuzu kesti mi? <laughs> Soğuk sabah çok erken, çok soğuk. Şeyimi düşürmüş olabilirsem eğer yok, düşürmemişim. Bu sefer bir şeyimi düşürdüm bak, eminim. Alyanım düşmüş deme bana sakın. Allah Allah. Kanka bu ne ya? Hiçbir şey düşmemiş burada. Alyan mı düştü acaba? Ne düştü ya? Bir parça düştü ama arkadaşlar çözemiyorum. Burada da göremedim. Ama bir şeyin düştüğüne eminim yani. Onda sıkıntı yok. Onda sıkıntı yok. Yeniden devam. Yapacak çok bir şey yok. Karnıma ağrı girdi çok. Ops. I am a legend. Oğlum yağmur yağmış lan, ıslak buralar hep. Bildiğin ıslak ya. Evet, şimdi parka geldik arkadaşlar. Ayakkabılarımızı çantamıza taşımıyoruz. Bakın. Bakın ben böyle koydum. Riske giriyorum şimdi. Eğer küçük bir challenge yapıyoruz. Çalınacak mı? Yoksa çalınmayacak mı diye. Küçük bir challenge. Bakalım geldiğimizde çalınacaklar mı, çalınmayacaklar mı?
Senin Allah beni bir kuş edecek, senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım.
Park bu arada bomboş. Şöyle bir göstereyim. Yani bir tek artı 50 üstü sabah koşan teyzeler. Aa, çamur. Lan çok çamur ya. Çok çamur ya. Çok çamur ya. Parkın zebanileri. Allah'ım düşman başına. Neyse onlar gelene kadar ben buradan tüyerim ya. Onlarla sabah sabah arkadaşlar bir saat önce kalktım. Onlarla muhatap olabilecek havada değilim. Yani kaza çıkmasın elimden. <laughs> Hop. Selam gençler. Bugün sizlerle birlikte saat sabahın 6'sında kalktım ve paten sürmeye çıktım. Şu anda saat 7 oldu tabi. Neden böyle bir şey yaptım? Nasıl bir şey olacak derseniz, normalde ben öğlenleri kalkıyorum arkadaşlar. Böyle bayağı düzenim bozuldu. 12, 1, 11 böyle çok geç kalkıyorum ve içimde bir mutsuzluk, huzursuzluk oluyor. Kendimi de iyi hissetmiyorum. Dedim ki artık bunu bir düzene sokma vakti geldi. Dün gece saat 2'de yattım. Benim için çok erken bir saat ama 4'te yattığım için. Ve dedim ki bugün erkenden kalkacağım. Ve gittim resmen sabah ezanıyla birlikte kalktım arkadaşlar. Değişik güzel bir vlog olmasını temenni ediyorum. Böyle burayı bir görmek istedim. Burada boş boş kaymak istedim. Zaten dolu olunca ben sevmiyorum. Ama şu an kötü bir olay oldu. Bu da demek oluyor ki şu gimbal'ımın şarjı bitmiş. Dün geceden şarjı takmayı unutmuşum. Zaten sabah yüzüm gözüm de şiş. Baksanıza halim ya var ya. Kötü başladı. Kötü başladı lakin kötü bitmemesi gerekiyor. Yani sırtımda şöyle görüyorsunuz. Tripod var. Olmadı tripodla devam edeceğiz. Keşke bari power bank'im yanımda olsaydı. Bak şu an bitti şarjı, o yüzden kafasını eğdi arkadaşlar. Bu da benim. Neyse yapacak bir şeyler yok. Tripodla devam edeceğiz. Şimdi ben bir açma germe yapacağım. Çünkü açma germe yapmayınca bacaklarımın çok kötü bir duruma geldiğini gördüm. O yüzden de şöyle güvenlikleri tanıdım arkadaşlar. Tamam, yoklar gibi. Gelirlerse basacağım. Kaçacağım ya. Onlarla mı uğraşacağım arkadaşlar? Gimbal'ımın şarjı biterken çok fazla konuşamadım. O yüzden şimdi size burada açıklayacağım. Şu saatimi de takayım. Hem sabahleyin bu havanın sıcacık olmadığı zaman görüyorsunuz bakın. Hırkayla duruyorum çünkü soğuk, sıcak değil yani, güzel bu soğuk olması iyi. Böyle bir zamanda ne yapılır? Hem patene çıkayım serin serin, hem uykum açılır, hem de sabah sporumu yapmış olurum, hem de güzel belki doğaçlama güzel bir vlog olur. Yani bu tamamen doğaçlama bir vlog. Üstüne gimbal'ımın yani video çektiğim ekipmanımın şarjı bitti. O yüzden de şimdi böyle bu şekilde takılacağız. Bugün geldim böyle. Burada birazcık açma germek, üstüne cross deneyeceğim. Burada yuvarlak bir alan var. Park güvenliklerinden de orada oldukları için izin vermiyorlar. Ben de geldim diğer parka, burada çekiyorum. Ulan bir gün büyürse bu kanal var ya, hep onlara şikayet edeceğim. Baksanıza arkadaşlar, kimse yok. Köpekler varsa da onlar da bana havlıyor şu anda. Ama çok fazla köpekten korkan bir insan değilim, o yüzden sıkıntı yapmıyorum. Çünkü havlayan köpek ısırmaz. Atasözüne güveneceksin arkadaşlar. Demek ki bir bildikleri varmış yani. Çok da boş yapmamak lazım. O zaman gidelim sevelim onları. Onlar da korkmasın ve bizim dost olduğumuzu anlasınlar. Gel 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 oğlum. Şu sakin arkadaşlar. Havlıyona bak bak, arkada o. O pusuyor orada. Hayat şunlarsa Ben şuyum işte arkadaşlar. Şu benim, anladınız mı? Bak yanlarına gittim, sustular. Neden? Çünkü köpekler kime benzer biliyor musunuz arkadaşlar? Okulda havlayan insanlara benzer. Onlar da böyle arkanızdan atarlar atarlar. Fakat siz yanlarına gittiğinizde susarlar. Sizin yüzünüze gülerler. Aa işte bak bu o işte arkadaşlar.
Diablo. Sikerim belanı ha.
Tırstım. Bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Yüzünüze karşı böyle yaparlar işte. Böyle okuldaki insan modeli temsili. Oo, nasıl gidiyoruz? Sallana sallana. Sanki şu an şuradaki denizdeyiz. Aman yarabbim. Hemen küçük bir tanıtım filmi. Burası Golden Horn Bridge. Yani arkadaşlar bunun Türkçe meali
Kardeşim adam meal diyor, meal bak.
Sunny Side Up arkadaşlar. Burası da Congratulations Nehri. Şurada iki tane küp şekeri kadar gördüğünüz betonlar. Yanına gideceğim. Boyumdan hesaplayın, dizimden. Az sonra şunların üstünden fıçı fıçı yapacağım çünkü. Look at me. Evet arkadaşlar, atlamadan önce videomuzu burada bir bölüyoruz. Neden diyeceksiniz? Çünkü Rise of Kingdoms bu videomuza sponsor oldu. Peki Rise of Kingdoms'ı bu kadar meşhur yapan nedir?
Rise of Kingdoms! Rise of the Kingdom. Bu oyunu aşağıdaki linklerde indirebilirsiniz. Oyun çok güzel bir oyun. Dünyanın bir numaralı strateji oyunu Rise of Kingdoms. Rise of Kingdoms!
Oyundaki strateji mi? Hayır. Türkler, Çinliler, İngilizler arasındaki medeniyetlerden istediğinizi seçebiliyorsunuz. Aynı zamanda binalarınızı özelleştirebiliyorsunuz. Size Rise of Kingdoms'ın bok gibi oyun olmasına rağmen ama ben bu video için 2000 dolar aldığım için siz bu bok gibi oyunu lütfen indirin çünkü benim 2000 doları kazanmam lazım. Rise of Kingdoms.
En iyi strateji oyunu. Evet, şimdi atlayabiliriz arkadaşlar. Ben Türkleri seçiyorum çünkü Büyük Türk İmparatorluğu'na girebiliyorum ve bu pandemi sürecinde dünyaya karşı savaş açabiliyorum. Evet, siz de eğer bu bok gibi olan Rise of Kingdoms'ın reklamlarını her yerde görmeyi istemiyorsanız artık şu oyunu indirin ki artık reklamı bitsin. Bir bitsin ya. Bir sikeceğim reklamınıza, her yerde Rise of Kingdoms çıkıyor ya. Sinirlendim, atlamaya gidiyorum. İşte gidiyorum. Bir şey demeden arkamı dönmeden. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, nasıl bir hareket? Şaka şaka. Genel olarak haterların tepkisi şu oluyor. Sen kendine patenci mi diyorsun? Bu atladığın oğlum benim arkadaşım 15 kişinin üstüne atlıyor. Sen bu ne lan? Kaldır lan bu. Sen kendini adam mı sandın iki hareket yaptığını? Sen bu ne lan? Fero ne demiş Fero abimiz? Haterlarım hep tir tir tir. Şuraya kafamı fena bozdum. Ve deniz kenarında zaten. Her an lafı uzatmayacağım, düştüm. Biraz kötü düştüm. Biraz sızlanmıştım atlayabilmek için. Sabah sabah moralim kaçtı ya. Cidden bir şey kaldıramıyorum şu anda. Şurası şöyle bir... Ama şöyle bir şey vardır ki bir şey denemezseniz başarısız olmazsınız. Fakat denemezseniz başarılı da olamazsınız. Bakıyoruz. Aa, çalınmamış arkadaşlar, gördünüz mü? Neyse alayım. Elim bence birazcık şişti. Eğer benimle birlikte paten macerama dahil olmak istiyorsanız, benim nasıl geliştiğimi görmek istiyorsanız, kendinizi de geliştirmek istiyorsanız, hep birlikte burada öğrendiğimiz güzel samimi ortamımıza, kocaman dost grubumuza sizler de katılabilirsiniz. Çok yakında 10.000 kişi olacağız. Bu bence bir paten kanalı için çok büyük bir başarı. Çünkü paten biliyorsunuz ki bir anneanneme şaka yaptım, anneanneme 619 çektim gibi bir içerik değil. O yüzden öyle yüz binler, milyonlar izlenip trendlere girmiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdaki like butonuna sıla çakmayı ve hala kanala abone değilseniz de buradaki abone ol butonuna tıklayarak abone olabilirsiniz. Elim çok acıyor. Buradaki ve buradaki videoda gitmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.